Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı A Y T Soru Bankası'nda trigonometri konusunun sekizinci ünite testini çözüyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Kos kare iki yüz yirmi beş ile tanjant on beş tanjant yetmiş beş çarpımının toplamı kaçtır diyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Öncelikle tanjant yetmiş beş yerine kotanjant on beş yazabiliriz. Çünkü ölçüleri toplamı doksan derece olan açıların tanjantları kotanjantlarına eşittir. Böylece matematikte önce çarpma işlemi yapıldığından tanjantla kotanjantın çarpımı da bir olduğu için buraya direkt tan on beş çarpı kot on beş yerine bir yazabiliriz. Yani adamın sorduğu soru aslında bir artı kos kare iki yüz yirmi beş. Şimdi burada tabii ki kos iki yüz yirmi beşi de bulmamız gerekiyor. iki yüz yirmi beş ifadesi yüz seksen artı kırk beşe eşittir. yüz sekseni kullandığımız için yine kosinüs kosinüs olarak kalır. Eğer doksan ve iki yüz yetmişi kullansaydık kosinüsü sinüse çevirmemiz gerekiyordu. Ee, iki yüz yirmi beş üçüncü bölgede olduğu için kosinüs üçüncü bölgede eksidir. Yani bu eksi kosinüs kırk beşe kısaca eksi kök iki bölü ikiye eşittir. Ama bizim bunun karesini almamız gerekiyor. Eksi kök iki bölü ikinin karesi de nedir? Eksi iki bölü dört yani eksi bir artı bir bölü ikidir arkadaşlar. Tamam. Ee, burası bir bölü iki, sağ taraf bir, bir ile bir bölü ikinin toplamı da üç bölü iki. Bursa bizim doğru cevabımız oluyor. İkinci sorudayız. Sinüs x eksi pi, kosinüs x eksi üç pi ve kosinüs x eksi beş pi bölü iki ifadesinin eşiti nedir? Arkadaşlar daha önceki videolarda da söyledim. Şuradaki x ile pi'yi yer değiştirdiğinizde bakın üçünde de x sol tarafta, pi sağ tarafta. Sadece kosinüs de bir sıkıntı çıkmaz. Diğerlerini eksiyle çarpmamız gerekiyor. Şöyle ayrıntılı açıklarsam eğer, bir önceki videoda açıkladım ama burada yine yapayım. Sinüs arkadaşlar eksi x eksi sinüs x'e eşittir. Ama kosinüs artı x eksi x kosinüs artı x eşittir. Çünkü sinüs tek fonksiyondur, kosinüs çift fonksiyondur, eksi yutar. Siz eğer x eksi pi'yi, bakın arkadaşlar çok dikkatli izleyin, eksi parantezine alırsanız pi eksi x olur. Doğru mu? Eksi parantezine alırsanız. Sonra şu eksiyi bakın şuradaki özellikten ötürü dışarı atabilirsiniz. Böylece ne olur? Eksi sinüs pi eksi x olur. Hmm, biz bir çıkarımda bulunuyoruz. Diyoruz ki o zaman madem öyle bunları yer değiştirmek istiyorsanız sinüste önüne eksi koyun. Ama kosinüste koymanıza gerek yok. Çünkü kosinüs eksi yutar arkadaşlar. Tamam. Bundan sonra hatta bunu sadece kosinüs için yapabilirsiniz. Diğerleri için direkt önüne eksi koyacaksınız. Bunu unutmayın. Şimdi ben ne yapacağım? O zaman P, x ile pi'yi yer değiştireceğim ama önüne eksi koyacağım. Pi eksi x. Yine burada x ile pi'yi yer değiştireceğim ama hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü kosinüste bir şey yapmanıza gerek yok. Aynı şekilde burada da beş pi bölü iki eksi x diye yazacağım. Tabii ki burada üç pi'nin esas ölçüsünü bilmemiz gerekiyor. Tek sayılarda esas ölçü pi olarak alınıyordu. Yani burası pi eksi x. beş pi bölü ikinin esas ölçüsü beşi dörde böldüğünüzde kalan bir olduğu için bir pi bölü ikidir. beş pi bölü ikiyi de pi bölü iki olarak esas ölçü olarak yazmış olacağız. Tamam dostlarım? Bundan sonra bölgesel olarak karar verelim hadi. E, pi eksi x kaçıncı bölgede? İkinci bölgede pozitiftir. Pi eksi x ikinci bölgede kosinüs negatiftir. Pi bölü iki eksi x birinci bölge kosinüs pozitiftir. E, pi bölü iki tehlikeli, kosinüsü sinüse çevireceğiz. Pi'ler tehlikeli değil. Yani bunun cevabı direkt eksi sin x, önünde eksi olduğu için bu artıyı eksi yaptı. E, burası eksi kosinüs x, önünde artı var ama kendisi eksi olduğu için eksi oldu. Ee, burası da artı sinüs x. Hocam niye çevirdiniz? Çünkü burada bakın pi bölü iki var. Pi bölü iki ve üç pi bölü iki de değiştirmeniz gerekiyor. Böylece sinüsler gider. Cevap sadece eksi kosinüs x Bursa olur. Üçüncü sorudayız. Sinüs on beşin a olduğunu söylüyor. Buna göre ifadenin a türünden eşiti nedir? Hadi yapalım arkadaşlar. Öncelikle e, tanjant yetmiş beş yerine kotanjant on beş yazabiliriz. Ölçüleri toplamı doksan derece olanların tanjantları kotanjantlarına eşittir. Şimdi burada kotanjantla tanjant çarpılmış. E, kotanjant on beş ile tanjant on beşin çarpımı bir olduğu için oraya direkt bir eksi kosinüs yüz beş olarak düzeltiyoruz. Sadeleştiriyoruz. Tamam mı dostlarım? E, ayrıca e, sinüs yetmiş beş ifadesi var. Kosinüs on beş ifadesi var. Bir de kosinüs yüz beş ifadesi var. Kosinüs yetmiş beş yerine mesela kosinüs on beş yazabiliriz. Böylece kosinüs on beş ile kosinüs on beşin çarpımı olacak paydamız. Yukarısı da e, kosinüs yüz beşi merak ediyorum ben. Ne yapalım? İsterseniz yüz beş yerine ne yazalım? doksan artı on beş yazalım. doksanı kullandığımız için kosinüs sinüse dönüşecek. Yani sinüs on beşe ama eksi sinüs on beşe. Çünkü kosinüs yüz beş ikinci bölgede kosinüs nedir? Eksi olduğu için eksi sinüs on beşe eşit olacak. doksan sinüse dönüşmesine sebep oldu. Yani soru şuna dönüştü bakın. Neye dönüştü? bir. Bakın şurada eksi vardı. Bir de buradan eksi geldi. bir artı sin on beş bölü kos kare on beşe dönüştü. Kos kare on beşe dönüştü. Peki sin on beşin a olduğunu söylemiş miydi? Söylemişti. Yukarısı bir artı a oldu. Şimdi hemen şöyle bir üçgen çizelim isterseniz. Ne dersiniz? Ee, şuraya on beş diyelim. Sinüs on beş a imiş. Yani karşısı a, hipotenüs bir.
E, bu tarafta ne olacak o zaman? Karekök bir eksi a kare olacak değil mi? Pisagor bağıntısı yaptık. Bize kosinüs on beşi soruyorsa eğer komşu bölü hipotenüsten bir eksi a kare bölü birden direkt karekök bir eksi a kare olacak. Umarım anlaşıldı burada. Bakın Pisagor bağıntısı yaptım. birden a'nın karesini çıkardım. Karekökünü aldım. Kosinüs on beşte bir eksi a kare. Karesini alırsak kos kare on beş neye eşit olur? Kök gider bir eksi a kare eşit olur. Yani yukarısı bir artı a, aşağısı bir eksi a kare oldu. E bundan sonra ne yapacağız? E hemen iki kare farkından bir eksi a kareyi bir eksi a ve bir artı a diye yazacağız ki yukarıdaki bir artı a ile bu gitsin. Yukarıda bir kalsın, aşağıda da bir eksi a kalsın. bir bölü bir eksi a Denizli de bizim doğru cevabımız olsun. Dördüncü sorudayız. Şekilde Sami Bey bir buçuk metre yükseklikte tuttuğu lazermetre ile kırk metre uzaklıktaki bir binanın yüksekliğini ölçmek istiyor. Lazermetre binanın yüksekliğini otuz dokuz derecelik açıyla hesapladığına göre binanın yüksekliği kaç metredir diyor. Hadi yapalım arkadaşlar. Bir kere binanın yüksekliğini bulacağımız için öncelikle şuradaki uzaklığa biz h diyelim. Niye? Çünkü hem karşısı hem de komşusu belli ise o zaman tanjant yapabilirim. Yani mesela tanjant otuz dokuz nedir diye sorsalar h bölü kırk derim değil mi? E, tanjant otuz dokuz soruda verilmiş mi? Verilmiş. Bakın burada sıfır nokta sekiz olarak verilmiş. Ben bunu sıfır nokta sekiz olarak yazarsam h buradan kırk çarpı sıfır nokta sekiz ne yapar? otuz iki yapar değil mi? sekiz kere dört otuz iki. Şimdi ben bu h'ı otuz iki metre olarak bulduysam bir de bakın şurada bir uzaklık var. O da bir buçuk metre yükseklikte tuttuğu için lazeri toplamda binanın uzunluğu otuz üç buçuk Bursa olacaktır. Beşinci sorudayız. Elimizde bir kare var arkadaşlar. Kare varsa işin içinde ne vardır? Eşlik, benzerlik vardır. Kenarda dursun. Şimdi buna göre diyor tanjant D A E. D A E. Bakın şuradaki açının tanjantı isteniyor. Hadi bakalım. Şimdi E F de D E'nin iki katıymış. Hemen D E'ye bir x diyelim. E F'ye iki x diyelim arkadaşlar. Bakın ben ne dedim? Kare varsa işin içinde benzerlik var mı dedim mi? Dedim. Şimdi niye bunu dedim? Niçin dedim? Bunu izah edelim. Şimdi alfa dedim. Bakın şuraya y diyelim. Alfa ile y'nin toplamı kaç derece olacaktır? doksan. O zaman şuraya da alfa kalıyor bakın. Alfa doksan, bakın şurası da y oluyor. Yani benim bakın şöyle göstereyim. Şuradaki D A E'nin açıları doksan alfa y. Şuradaki üçgenin açıları da yine doksan alfa y. Ayrıca buradaki doksanın karşısı D C uzaklığıyla buradaki doksanın karşısı olan A D uzaklığı da eşit olduğu için buradaki iki üçgen eşittir. Yani hangi iki üçgen? Bakın şuradaki üçgen ile Şuradaki sarıyla boyadığım üçgen ile şu yukarıdaki üçgenimiz nedir? Eştir arkadaşlar. Tamam, birbirinin aynısıdır. Bu ne demek peki? Bu şu demek. Alfanın karşısına burada x yazıyorsan buradaki alfanın karşısına yani C F'ye de kaç yazman lazım? X yazman gerekir. Burada mesela y'nin karşısı bakın şurası toplamda üç x ise buradaki y'nin karşısını yani şuraya ne demen gerekiyor? üç x demen gerekiyor demektir. Eğer iki üçgen eş ise. Eş olduğunu ispatladık açılardan ve karşısındaki kenarlardan. Tamam mı dostlarım? Böylece benden tanjant D A E'yi istiyorsa bakın şuradaki açının tanjantını istiyorsa karşısı x, komşusu üç x oldu. bir bölü üç Ceyhan doğru cevap oldu. Evet arkadaşlar altıncı sorudayız. Diyor ki bir tane üçgenimiz var. A O B üçgeni var. Bir de A O C var. A O C'nin alanı dokuz olarak verilmiş. Şuradaki üçgenin alanı dokuzmuş arkadaşlar. Ee, şurada bir alfa değerinde bir açı verilmiş. X bölü dokuz ile Y bölü altının toplamı bir. Bir kere bunu görür görmez analitik geometriden hatırlayın. X'i dokuzda kesen, şurası dokuz o zaman. Y'yi de altıda kesen bir doğru var. Yani şurası da altı. Yani A O uzaklığı altı, O B uzaklığı dokuz diye de tabir edebilirim. Hatta birisi size sorsa A noktası sıfır altı, B noktası ise dokuza sıfır noktasıdır. Çünkü bu burada doğru denklemini vermiş zaten. X bölü dokuz, Y bölü altı eşittir bir derken X'i dokuzda Y'yi de altıda kesen bir ne var arkadaşlarım? Doğru var. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? E, alan da belli. E, alan belli ise ben bu yüksekliği bulurum. Yüksekliğe h diyeyim. H çarpı altı bölü iki eşittir dokuz. Buradan üç h eşittir dokuz. H eşittir kaç bulunur? üç. Demek ki buradaki yükseklik üç birim. Yani şöyle bir dik indirsem ben buraya. Şu uzaklık yani şuradaki uzaklık yüksekliğimiz bizim kaç? üç. Şurası üç, aşağısı da üç derim. Umarım anlaşıldı. Yani alanı vermesinin sebebi o zaten arkadaşlar. Bu adam buraya altı yazsın. Yükseklik çarpı taban bölü ikiden alanı eşitlesin. Oradaki şu mesafeyi bulsun. O çünkü burasına da eşit oluyor. E, buranın tamamı dokuzdu. Buraya da kaç kalıyor? altı kalıyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bir düşünelim hadi. Bir kere bundan sonra ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Mesela benzerlik yapabiliriz değil mi arkadaşlar? Yani şurada altı bölü dokuz yaptığımızda bunun şuraya mesela x diyelim. altının dokuza oranı x'in altıya oranına eşit. Buradan mesela dokuz x eşittir otuz altı, x eşittir dört bulabilirim. Böylece şurayı da dört buldum.
Bulduktan sonra benden tanjantı istiyor. Tanjant karşı bölü komşu, karşısı dört, komşusu üç, dört bölü üç Denizli bizim doğru cevabımız olur. Evet arkadaşlar, yedinci sorudayız. Diyor ki fx eşittir tan kare x fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle burada tan kare olduğu için, yani tanjantın karesi olduğu için hiçbir sayının karesi negatif olamaz. Bu sebeple bu fonksiyon fx her zaman nedir arkadaşlar? sıfır veya daha büyüktür. Negatif olamaz. Minimum sıfır olur ki tanjant sıfır nedir? Tanjant sıfır sıfırdır arkadaşlar. Bu, bu yüzden e, tan kare sıfır da nedir? sıfırdır. Yani tanjant sıfırın sıfır orijinden geçmesi gerekiyor. Zaten şıkları tamamında da orijinden geçiyor. Yalnız fonksiyonun sürekli pozitif olduğunu söyledik. Çünkü tan kare var. İkinci dereceden bir fonksiyon. Böylece x ekseninin sürekli üstünde olması gerektiğinden bahsediyoruz aslında bunu söyleyerek. X ekseninin altında kalmaması gerekiyor. Bakın B şıkkında fonksiyon x ekseninin altında. D şıkkında da yine fonksiyon x ekseninin altında. Böyle olmaz değil mi? Çünkü fonksiyon daima pozitiftir arkadaşlar. En kötü sıfır oluyor. Bu sebeple B ve D şıkları elendi. Aynı zamanda tanjant doksanın biz tanımsız olduğunu, yani tanjant pi bölü ikinin tanımsız olduğunu biliyoruz. Yine pi bölü iki ve bunun tek katlarında asimptotlarımız, yani o kesikli çizgilerimizin olması lazım. Bizde ise C şıkkında bakın pi'nin katlarında e, asimptotlarımız, kesikli çizgilerimiz var. Diyor ki adam pi'de tanımsız. Hayır, tanjant pi tanımsız değildir ki. Tanjant pi sıfırdır arkadaşlar. Değil mi? E, bakın A şıkkında da öyle. Pi bölü iki var. Buraya da pi yazmış. Hayır, pi yazmaması gerekiyor. Buraya üç pi bölü iki yazması gerekiyor arkadaşlar. Pi bölü ikinin tek katlarında tanımsızdır. Bakın A şıkkı da elendi. Geriye E şıkkı kaldı arkadaşlar. Cevabımız da Edirne oldu. sekizinci sorudayız. Elimizde bir kare var arkadaşlar. Ee, ardından altı, iki ve üç birimleri verilmiş. Kotanjant D, E, F soruluyor. D, E, F şuradaki açının kotanjantı soruluyor. Kare olduğu için hemen şuraya bir üç yazalım arkadaşlar. Buraya da bir dört yazalım. Tamamı altı olduğu için her kenarın. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Tabii ki toplam fark kullanacağız değil mi arkadaşlar? Mesela şuraya x diyelim, şuraya da y diyelim. Böylece x ile y ile ve alfa ile toplama yaparsak yüz seksen derece eşit olacaktır. Buradan x ile y'nin toplamı da yüz seksen eksi alfa eşit olacaktır. Tanjantını alırsak ise tanjant x artı y eşittir. Tanjant yüz seksen eksi alfa ki ikinci bölgede tanjant eksi olduğu için bu eksi tanjant alfaya eşit olacaktır. Buradan tanjant alfa eşittir eksi tanjant x artı y olacaktır. E, tanjant x artı y'nin açılımı da tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y'dir. Bir de önünde ne var bunun? Tabii ki eksi var. Şimdi e, tanjant x'i bulabilir miyim? E, bulurum. Tanjant x karşı bölü komşudan bakın x'i içeren altı bölü ikiden üç. Tanjant x yerine üç yazacağız. Tanjant y yerine de karşı bölü komşudan şurası doksan derece bakın üç bölü dört yazacağız. Yani üç artı üç bölü dört bölü bir eksi üç çarpı üç bölü dört. Yukarısı ne yapar? dört kere üç on iki, üç ekle on beş bölü dört. Aşağısı bir eksi dokuz bölü dört. on beş bölü dört çarpı eksi dört bölü beş değil mi? bir kere bir eksi dokuz bölü dört eksi beş bölü dört. Gidiyor. Eksi on beş bölü beşten cevabımız kaç? Eksi üç çıkacak. Şimdi şurası yani eksi üç çıktı. Böylece tanjant alfa da eksi eksiden artı üç çıktı. Ama bana kotanjant alfa soruluyor. üçün tersi çarpmaya göre tersi bir bölü üç olduğu için cevabım da Adana oluyor. dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Y eşittir üç x ve y eşittir dört x doğruları verilmiş. Birinin eğimi üç, diğerinin eğimi dört. Buna göre bu ikisinin arasındaki açı da alfa, tan alfa kaçtır diyor. Hadi yapalım arkadaşlar. Öncelikle şimdi bu doğrunun eğimi yani tanjantı M bir diyelim ona isterseniz üç. Bu doğrunun eğimi ise yani tanjantı dörttür. Hatırlarsak y eşittir m çarpı x şeklindeki doğrular orijinden geçen doğrulardır. Buradaki m doğrunun eğimidir. Yani x ekseniyle yaptığı açının tanjantıdır. Örneğin şuradaki açıya A, şuradaki açıya B diyelim. Aslında burada tan A üç olarak tan B ise dört olarak verilmiş. E, B'den A'yı çıkarırsak da X'i yani alfayı elde ediyoruz. B'den A'yı çıkarırsak. Bu sebeple tanjant alfa istediği için de benim tanjant B eksi A'yı bulmam yeterli olacaktır arkadaşlar. Tamam. E, tanjant B eksi A'nın formülü de neydi? Tan B eksi tan A bölü bir artı tan B çarpı tan A. E, tan B belli, tan A belli. Hadi yazalım. dört eksi üç bölü bir artı dört çarpı üç. Yukarısı bir yapar. Aşağısı önce çarpma yapılır. on iki, bir artı on iki, on üç. bir bölü on üç Adana bizim doğru cevabımız olacaktır. Evet dostlarım, onuncu ve son sorudayız. Kosinüs üç x eksi pi bölü iki eşittir kök üç bölü iki denkleminin sıfır pi aralığında kaç tane kökü vardır? Hadi yapalım. Öncelikle kosinüs kaç kök üç bölü ikidir? Kosinüs otuz yani sinüs altmış. Burası kaç? otuz yani pi bölü altı. Böylece ben ne yapacağım? Ya diyeceğim üç x eksi pi bölü iki eşittir pi bölü artı artı iki k pi veya ne diyeceğim?
üç x eksi pi bölü iki eşittir eksi pi bölü altı artı iki k pi diye iki yere ayıracağım. Bu birinci bölgeye düşürdük. Burada ise bakın eksi pi bölü altı diyerek dördüncü bölgeye düşürdük. Bu iki denklemi çözeceğiz arkadaşlar ve x'in aralığını hesaplamış olacağız. Burada üç x neye eşit olur? At pi bölü ikiyi bu tarafa. Yani üç pi bölü altı, dört pi bölü altı. Bir pi bölü altı da burada var. iki pi bölü üç artı iki k pi. Buradan da üçe bölelim her tarafı. X eşittir iki pi bölü dokuz artı iki k pi bölü üç oluyor. Buradan iki pi bölü dokuz, x yerine mesela k yerine sıfır verirsek x iki pi bölü dokuz yapar. Mesela k yerine bir verirsek iki pi bölü dokuz ile iki pi bölü üçün üç ile genişletirsek altı pi bölü dokuzun çarpımı olur sana sekiz pi bölü dokuz. K yerine iki verirsek bu sekiz pi bölü dokuz pi'den küçük. üç k yerine iki verirsek pi'den büyük bir sayı. Yani buradan toplamda iki tane ne geliyor arkadaşlar? Kök geliyor. iki tane kök buradan geliyor. Sağ tarafı yapalım. Sağ tarafta da ne yapacağız? üç x eşittir bu pi bölü ikiyi atacağız. Bu sefer üç pi bölü altıdan bir pi bölü altı çıkaracağız. Yani iki pi bölü altı pi bölü üç artı iki k pi. üçe bölelim. X eşittir pi bölü dokuz artı iki k pi bölü üç. Buradan da x neler gelir? K yerine sıfır verirsek pi bölü dokuz gelir. bir verirsek pi bölü dokuzla üç ile genişletin altı pi bölü dokuzun çarpımı, o da yedi pi bölü dokuz yapar. Bundan sonra k yerine iki verirsek dört pi bölü üç, üç ile genişlet altı pi bölü dokuz, yedi pi, altı pi, bakalım şöyle iki verirsek dört, üç ile genişlet on iki, on üç pi bölü dokuz, o da pi'yi geçiyor arkadaşlar sıfır ile pi arasında. Yani buradan da toplamda iki tane kök geliyor. Ve bizim toplamda dört tane kökümüz vardır bu aralıkta deyip Ceyhan'ı işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.